28 Şubat 2024 Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi, Sevr İttifakı. CHP ile DEM Parti arasındaki Kent İttifakı dedikleri birlikteliğe Kandil İttifakı adını verenler var ki itirazım yok ama ben ısrarla Sevr İttifakı demeye devam edeceğim. Yani milli mücadele döneminde Osmanlı'yı bölüp parçalayan Sevr Antlaşması'nın güncellenmesi yönünde atılan yeni bir adımdır bu. Sevr, Osmanlı'yı hedef alıyordu. Bu ittifakın bir kanadının gözü ise Türkiye Cumhuriyeti topraklarında. Bunu ben söylemiyorum, kendileri dillendiriyorlar zaten. Selahattin Demirtaş defalarca söyledi ve yazdı. Statü istediklerinden bahsetti. Aralarından 100 yıllık Cumhuriyetle hesaplaşacaklarını söyleyenler çıktı. Kimisi de örtülemeden açık ve net bir dille "Bağımsız Kürdistan" dedi. Kullanılan araç da aynı. Dün emperyalist güçler Osmanlı'yı silahla sindirmişlerdi. Aradan geçen yıllar içinde kurup destekledikleri PKK da aynı yolu izledi. O da Türkiye Cumhuriyeti'ne silahlı dayatmada bulundu. PKK'nın siyasi uzantısı olan partilerse bu terör örgütüne destek verdi. Hendek olayları sırasında görmedik mi? Bunun bir kalkışma olduğunu söyleyenler, öz yönetim gibi söylemlerle bu ülkenin bölünmesini isteyenler çıkmadı mı? Terörün siyasi uzantısı olan partiler bunlara omuz vermedi mi? Yaşadık biz bunları. Ne çabuk unuttuk. Bu ülkenin Anayasa Mahkemesi'nin kararları var. DEM'den önce aynı zihniyetin temsilcisi olan HEP, DEP, HADEP gibi siyasi partiler kapatıldı. Gerçekler de hep aynıydı. PKK'ya yardım ve yataklık etmek, yasa dışı eylemlerin odağı haline gelmek. O dosyalarda klasörler dolusu belge vardı. Ayrıca dosyalara bakmaya da gerek yok. Olan biten hepimizin gözleri önünde gerçekleşti. 91'de Erdal İnönü'nün SHP'siyle ittifak yaparak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne doluşan HEP'lilerin neler yaptığını o çatı altında bizzat yaşadım. Leyla Zana anayasayı ayaklar altına alıp Kürtçe yemin etmekle direndi ve bölücü sloganlar attı. Hatip Dicle sivillere bombalı saldırı düzenleyen PKK eşkıyasına destek verdi. Mahmut Alınak, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasa ve yasalarını tanımayıp İhkak-ı hak, yani bir hakkı zorla almak anlamına gelen ifadeler kullandı. Biz neler gördük neler. Bunların arasından ülkeyi bölüp parçalamak için asker ve polise kurşun sıkanlara silah taşıyan vekiller çıkmadı mı? Aracında terörist kaçıranlara rastlamadık mı? Bunlara talimat veren Kandil'deki terör baronları Sevr Antlaşması'nı yok eden Lozan'ı tanıdıklarını açıktan ilan ettiler zaten. O yüzden Kent İttifakı hikaye. CHP'nin milli mücadeleyle yırtıp atılan Sevr Antlaşması'nı yeniden güncellemek isteyenlerle yaptığı bir ittifaktır bu.
Şu hale bakın, nereden nereye? Hani nereye gitti o süslü nutuklar, CHP'nin altı okuna ne oldu? CHP'nin ağzından düşürmediği Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri nereye uçtu? Milli mücadele ruhu tuz ruhuna mı dönüştü? Mustafa Kemal Atatürk birkaç koltuk uğruna bir köşeye atılıp unutuldu mu? Çok vahimdir, ironiktir, düşündürücüdür, acıdır CHP'nin içine düştüğü durum. Dün ne söylediyse bir kenara atmış, unutmuş ve amorf bir hale bürünmüştür. Hem de sadece birkaç belediyeyi kazanmak ve birkaç koltuk almak uğruna.